Peder, Oğul ve Kutsal Ruh'un adına şimdi her zaman ve sonsuzluğa kadar. Amin. Sevgili kardeşlerim, sevgili müminler, birkaç güne kadar kutsal Paskalya yortumuza başlamış bulunacağız. Ayın 15'i itibariyle hepimizin bildiği gibi kutsal Paskalya yortumuz başlayacak. Bu Paskalya yortumuza başlamadan önce bizler 4 hafta öncesinden Paskalya'ya hazırlık devresi dediğimiz haftalara girdik ve bunlardan birincisi hepimizin bildiği gibi Ferisi ve Aşşar, yani Ferisi ve vergi görevlileri pazarıydı. Bu pazarda yine bildiğimiz gibi alçak gönüllülük ve kibirlilik konusu işlenmişti. İkinci hafta Yitik Oğlan pazarında işte malı ikiye bölüp gidip savurganlık şeklinde yiyen bir küçük çocuğun durumunu irdelemiştik. O zaman da yaptığı savurganlıkların pişmanlığını duyarak tövbe edip babasına, yani ruhsal babamız olan Allah'a dönmeyi istemişti ve Allah tarafından da baba tarafından da kabul edildiğini görmüştük. Yani pişmanlık ve tövbe konusu işlenmişti. Geçtiğimiz pazar, üçüncü pazarda yargılanma Pazarıydı. Arapçayla Ahad-ı Deynune diyoruz buna biz. Burada da yine İsa Mesih'in bize simgesel öyküde anlattığı gibi fakirlere yardım etmemiz, hastaları ziyaret etmemiz, hapishanelerdekileri ziyaret etmemiz gerektiği ve bu şekilde bunu en yakın kardeşlerimize yaptığımız zaman Allah katında Allah'a da karşı bu sorumlulukları yapmış olduğumuz bize öğretildi. Bu haftaki İncil'de, yani artık beyaz yememe yortusu dediğimiz Merfa'al Cibin pazarında ise biz başkalarının günahlarını affetmeyi öğreneceğiz. Başkalarının günahını affedersek Allah tarafından da bizim günahlarımızın affedileceğini öğreneceğiz. Biz eğer başkalarının günahlarını, suçlarını bağışlamazsak Allah tarafından da bizim yaptığımız suçlar ve günahlar bağışlanmayacaktır, affedilmeyecektir. Dolayısıyla bu haftaya da biz affetme pazarı diye geçiyoruz. Bu pazardaki İncil, bu beyaz yememe yortusundaki İncil'imiz 3 ana kısma bölünmektedir. İncil'in ilk bölümünde demin söylediğim gibi başkalarının suçlarını bağışlarsak Allah tarafından da bizim suçlarımızın bağışlanacağı, bağışlamazsak bağışlanmayacağı konusunda. Yani bize gerçekten başkalarının suçlarını bağışlamayı öğütlemektedir. İncil'in ikinci bölümünde oruç nasıl tutulur? Oruç tuttuğumuz zaman ne yapmamız gerektiği, bizler başkaları gibi asık suratlı olmamamız gerektiği, orucu tutarken sadece bir şeyleri yemek, yememek olayı olmadığını, bizlerin oruç tutarken aslında kalplerimizin oruç tutması gerektiğini bize göstermektedir. Dolayısıyla bizler evet belli yaklaşık 45, 47, 48 gün boyunca et yemekleri yemiyoruz. Ama sadece et yememe olayı değildir. Kalplerimizin de insanlara karşı bütün bu 3 haftanın getirmiş olduğu deneyimlerden sonra oruca başlarken kalplerimizin alçak gönüllülüğü, pişmanlık duyup tövbe etmesi ve hastalara, düşkünlere yardım etmemiz gerektiğiyle beraber bu haftaki İncil'de de ikinci bölümünde özellikle orucumuzu nasıl tutacağımız bize öğretilmektedir. Çünkü bizler karşımızdaki insanlara karşı oruç değil, biz yüce ruhsal babamıza karşı oruç tutmaktayız. O ne yiyip ne yediğimizi bilir, ne yaptığımızı ve ne yapmadığımızı da bilir. Dolayısıyla sadece ağzımız ile midemize giren şeylerle değil, kalplerimizden çıkan, ağzımızdan çıkan laflarla da bizim aslında oruç tutmamız gerektiği işlenmektedir. Bir de son bölümde, bu haftaki İncil'in son bölümünde yeryüzünde kendimize hazineler biriktirmememiz. Evet, mal, mülk lazımdır insanoğlu için ama burada unutmamamız gerekir ki güve ve pas bu malı, mülkü, parayı yiyebilir ama bizim esas, esas, esas gökte hazine biriktirmemiz gerektiği bize öğütlenmektedir. Çünkü yapacağımız iyiliklerle, insanlara karşı iyi davranışlarla, yardım etmekle bizler gökyüzünde hiç paslanmayacak, hiç güvenin, yani kurtların yemeyeceği hazineler biriktirmiş oluruz. Dolayısıyla alçak gönüllü, pişmanlık ve tövbe, başkalarına yardım etme, yargılanma pazarı artı bu haftaki İncil'imizde demin de söylediğim gibi affedeceğiz. Orucumuzu sadece ağzımızla değil kalbimizde tutacağız. Yeryüzünde hazineleri biriktirmeyeceğiz, biriktireceğiz ama gökyüzündeki hazinelerimiz çok çok daha önemli bir yer kaplamaktadır. Ben şahsım ve cemaatim adına bütün sevgili Hristiyan kardeşlerimizin bu Paskalya yortularını en içten kalbi dileklerimle tebrik ediyorum. İnşallah yapacağımız dualarda, ayinlerde bu dünyayı kasıp kavuran koronavirüs belasından kurtulmak için dualarımızı göğe yükselteceğiz. Bütün cemaatimize, bütün Hristiyan kardeşlerimize hayırlı bir Paskalya yortusu diliyorum. Allah sizlerle beraber olsun. Amin.